Değerli dostlar, şu arkamda görmüş olduğunuz yer var ya, yani şurası. Şurası komple bir mescittir. Şu cam mekanlı yer. Boydan boya. Burası Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın burası dükkanıydı, altı. Üstte onun eviydi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakın Efendimizin evi burada. Kabe burada. Efendimizin evi bu taraflarda. Bir gün geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir'in yanına, yani bu eve. Hicret yolculuğu için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile beraber ne yapıyor? Buradan normalde Mekke bu tarafta, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam bu istikamete gidiyor. Tam ters istikamete, Sevr'e doğru gidiyor. Şu bulunmuş olan yol var ya, burası hicret yoludur. Şurası da Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatıma annemizin evidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh burada imana kavuşmuştur. Bu yol ise İbrahim yoludur. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hacer validemiz ile beraber Filistin'den çıkıp bu topraklara geldiğinde Hazreti İsmail Aleyhisselam daha yavru, daha çocuk, Hacer annemiz ile beraber onları bu yoldan götürüyor. Nereye? Hani Safa Merve deriz ya, Safa Merve gidip gelmesi Hacer annemizin. Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın Kabe'nin yakınına bir yere bırakmasıyla beraber Zemzem suyunun çıkması ortaya çıkıyor. İşte o olay, işte bu yol. İbrahim Caddesi, İbrahim yolu diye geçer burası. Ve buradan da Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah'ın beytine, yani Allah'ın evine, Kabe'ye İsmail Aleyhisselam ve Hacer annemizi bırakıyor. Sonrasından o tekrardan dönüyor, gitmesi gereken yere devam ediyordu. Allah'ın en kutlu beldesi Mekke burası. Bütün peygamberler Adem Aleyhisselam'dan nice peygamberler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bu topraklara gelmişler. Nice sahabeler burada işkence görmüşler ama yine de onlar bu davadan, dinlerinden dönmemişler. Ondan dolayı bizler de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Rabbimizin sevdiğini seviyoruz. Bu kutsal topraklara onlar gel dedi diye geliyoruz. Bizim derdimiz Allah'ı razı etmek, bizim derdimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden gitmek. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar onların izlerini takip etmeye gayret ediyoruz. Rabbim bizleri bu davadan başka bir davaya hizmet ettirmesin. Bizim ne siyasiyle, ne futbolla, ne müzikle işimiz yok. Bizim tek davamız var. Allah'ın davası İslam'dır. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah hak söz uğruna hayatımızın mücadelesini vermektir. Rabbim bu uğurda yaşamayı ve bu uğurda ölmeyi hepimize nasip eylesin. Dünyalık dertleri, tasaların gelip geçici olduğunu biliyoruz. Ama nefsimizi anlatamıyoruz. Anlatmamız lazım.